Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şöyle bir soru gelmiş. Şuara suresi iki yüz on dördüncü ayette yakın akrabanı uyar. Bu soruyu soran kardeşimiz demiş ki ilim için kendimi bir süre eve kapattım, kimseyle görüşmedim. Biraz ilim sahibi olduktan sonra hayatıma geçirmeye karar verdim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam de ilk başta tevhid için akrabalarını davet etmiştir. Şu an için tevhid için akrabalarımı evime davet edeceğim. Yarın ilk misafirlerimi alıyorum. Evet ve soru devam ediyor. Yaşlı insanlar, bidatleri çok olan, hurafeleri çok olan insanlar dinde olmayan adetleri uyguluyorlar. Ee, cüz dağıtma, Kur'an-ı Kerim ölü, ölüye okuma, Yasin okuma gibi veya Yasin toplama. Ee, ancak bu kimseler tarikatçı değiller. Peki ben bunlara karşı nasıl yol izlemeliyim? İnsanları incitmeden, kır, kırmadan. Bu metot soruluyor. Bidat ve hurafelere düşmeden e, hikmetle nasıl yaklaşılır? Tabii ki bu önemli bir husustur. Davet önemlidir. Çünkü e, bir Müslüman davetten önce kendi üzerinde etkili olması gerekir. Çünkü bu din kişi merkezlidir. Bu din kişi merkezlidir. Ne demek kişi merkezli? Yani insan davet edeceği şeye önce kendisi sahip olması gerekir. Kişi kendinde olmayanı başkası vere, başkasına veremez. Sende olmayan bir şeyi ben şimdi siz, sizden istesem veremezsiniz. Bu sizde olması gerekir. Dolayısıyla neye çağırıyorsanız önce o sizin hayatınızda olacak. Tevhide çağırıyorsanız siz tevhid üzere olacaksınız. Namaza çağırıyorsanız siz namaz üzere olacaksınız. İnfak etmeye çağırıyorsanız siz infak etmeye çağıracaksınız. Bir de sözden çok hal etkilidir. Yani kişi önce yaşamıyla ortaya koyacak çağırdığı değerleri. Ee, bununla beraber din kişi merkezlidir. Çünkü Allah e, Subhanahu ve Teala Muhammed Suresi on dokuzuncu ayette فَعْلَمْ ennehu la ilahe illallah buyuruyor. Bilmiş ol ki. Burada e, emir sigasıyla geldiği için her Müslümana farzdır bunu bilmesi. Yani la ilahe illallah'ın manasını, kapsamını, efendim e, nevakıtlarını, her şeyini bilmesi gerekir. Dolayısıyla önce kişi kendinden başlar. İman eder, Asr suresinde söylediği gibi iman edecek, salih amel işleyecek, sonra hakkı tavsiye edecek ve sonra da hakkı tavsiye ettiği için e, başına gelenlere sabredecek. Tıpkı ayette Rabbimizin haber verdiği gibi.
Kişi kendinde bunu yaptıktan sonra az önce bahsi geçen Şuara suresinde geçen ayette فَاَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَب۪ينَ ayeti, ey önce yakın akrabalarını uyar. Sonra kişi kendinden sonra en yakınları, ey anne babası, evlatları, nenesi, dedesi, amcaları, dayıları veyahut böyle aşağı yukarı sağa sola gelen akrabalara en güzel şekilde davet edecek. Yani hikmetle davet edecek. Tabi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu yaptığı zaman karşısında kendisini bir dine nispet eden müşrikler vardı. Yani cahiliye ortamı ve müşrik bir anlayış üzerindelerdi. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam La ilahe illallah dediği zaman onun muhatapları ne dediğini anlıyorlardı. Ancak onların inancında şirk vardı, putlara tapıyorlardı, Allah'a ortaklar koşuyorlardı. E bugün sizin kendi muhatabınız, karşınızdaki muhatabınız La ilahe illallah diyen birisi, kendisini İslam'a nispet eden birisi. Ancak ya akidesinde şirk var, ya hayatında bid'at var, ya amellerinde e, küfür var, bu ve buna benzer. Ancak bunun farkında değil. Dolayısıyla bugün günümüzde yine İmam-ı Elbani rahimahullah'ın söylediği gibi Müslümanların yapması gereken şey at-tasfiye ve terbiyedir. Yani kişileri akidelerinde tasfiye, yani batıl ve hurafelerden tasfiye edip et-terbiye, Kur'an, sahih sünnet ve ashabın anlayışında terbiye etmek vardır. Akidede, amelde, e, muamelatta, ahlakta, bütün hususlarda et-tasfiye ve terbiye yapacağız. Niçin? Çünkü karşımızdaki insanlar Müslümandır, muhataplarımız. Müslüman olduklarını söylüyorlar. Ancak akidesini tanımıyor. Ya da Müslümansa da ya bid'atçıdır, ya mu'tezilidir. Ancak kendisi mu'tezili olduğunu bile farkında değil. Ya hadis inkarcısıdır, ya cehmidir, ya da efendime mürcidir veya başka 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 akidelere sahip. Hatta insanlar üzerinde bu et-tasfiye ve terbiyeyi yaparken nasıl ki hadis kitaplarımızda bu cerh ve tadil yapılıyorsa, yani bu düzelmeler, düzeltmeler yapılıyorsa, diğer normal İslami kitaplarımızda, fıkıh kitaplarımızda, bütün bunlarda aynı şekilde et-tasfiye ve terbiye yapmak lazım. Yani onları bid'at ve hurafelerden arındırıp sahih sünnetle, sahih menhecle, sahih anlayışla terbiye etmek gerekir. Ancak Ancak muhataplarımıza nasıl ürkütmeden, çünkü bunlar bizim en yakınlarımız, belki biz onlara yanlış davranırsak davet metodunda annemiz bizden almayacak, babamız bizden almayacak, kardeşimiz bizden almayacak, en yakınlarımız almayacak. Dolayısıyla bu tip kimselere yaklaşırken öncelikle onların bilmediklerini, yani bilmiyor olduklarını bilmemiz gerekir. Bunu hiç aklımızdan çıkarmayacağız. Bir, bilmiyorlar. Onlar bilmiyorlar. Sizin sahip olduğunuz akideyi onlar bilmiyorlar. Sizin menhecinizi onlar bilmiyorlar. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki el ilmu bit-taallum. Ey ilim öğrenmekledir. Siz ise onlara öğreteceksiniz. Burada ne anlaşılıyor? Hoca talebe ilişkisi. İkincisi doktor hasta ilişkisi. Yani bileceksiniz ki karşınızdaki her şeyi yapabilir. Çünkü o hastadır. O halde sizin için, sizin derdiniz onu tedavi etmek olmalı. Siz o gözle yaklaşacaksınız. Onu nasıl tedavi edebilirim? Ona e, nasıl iyi gelebilirim? Çünkü bir doktor hastasına her türlü iyi yaklaşması gerekir. Yani psikolojikmen de ona iyi gelmesi gerekir. Ona verdiği ilacın da dozunu doktor biliyor. Dikkat edin. Eğer o ilacın dozu fazla olursa hastayı öldürür. Hastayı öldürür veya ona zarar verir. O halde ne yapacaksınız? Ona verdiğiniz bilgiyi de onun seviyesine uygun şekilde, onun anlayacağı şekilde. Bu çok önemli. Onun anlayacağı şekilde. E, çünkü o sizi anlamazsa size düşmanlık gösterir. Çünkü kişi cahili olduğu bir şeyin düşmanı olabilir. Bu sebeple siz o ilaçta yakalanan dozu yakalamaya çalışacak ve bu kimseyi e, ona ilaç verir gibi o ilimden ihtiyacı olduğu kadar, anlayabileceği kadar, yani böyle bir kerede her şeyi, hayır, böyle değil. Yani meseleleri karman çorman yapıp üst üste vermek kafaları bulandırmaktan başka bir şey değildir. Bakınız, öncelikli yani bu söylediklerimize dikkat etmekle beraber, yani bunların nasıl ki bir sağlıklı bir vücuda bazı hastalık, bazı mikroplar sirayet eder. O bizim derdimiz o vücudu e, bağışıklık sistemini yok etmek değil, o bağışıklık sistemini güçlendirmek ve o virüsleri vücuttan atmaktır. İşte bu et-tasfiye dediğim şey bu. Siz onun akidesinde bulunan e, hastalıkları tasfiye edeceksiniz. O virüsleri tasfiye edeceksiniz. Neyle? Hangi ilaçla? Kur'an, sahih sünnet ve ashabın anlayışını, bu menhecin ilacını o kimselere sunacaksınız. Ancak bunu sunarken seviyelerine uygun e, hareket edeceksiniz. Tabi bulunduğunuz ortamda çok yanlış şeyler görebilirsiniz. Çünkü muhataplarınız, sizin davetinizi, davetinizde sizi dinleyecek muhataplar bilmiyorlar, taklitçidir, öyle görmüşler anne ve babadan veyahut dedelerinden öyle gelmiş. Onlar geleneğe uymuşlar. Bu yanlışları görürken mühim olan, yani bu bid'atleri onlar yaparken siz biliyorsanız ki e, bu bid'atlere müdahale etmeniz onları küstürecek, onları küstürecek, onları darıltacak veyahut sizi, sizi dinlemelerine engel teşkil edecek. Yani belki size kızıp giderler. Tıpkı birisi bizim grubumuza geliyor, bir bakıyor ki <laughs> bizi dinleyince işine gelmez, çeker gider. Halbuki devamını dinlese belki hakkı bulacak. Ancak öyle değil. Onun tabiri caizse putlarına çattığımız için veya böyle bir ifade kullandığımız için bakıyorsun, adam diyor ki ya bunlar falanlar diyor, bir de kendince bir isim takıyor bize. Halbuki biz kendimizi böyle tanımlamıyoruz. Ondan sonra haktan uzaklaşıyor. Tabi şeytan boş durmuyor. Yani sen birine Yasin okuma dediğin zaman, yani bunun ne zararı var, ben Kur'an okuyorum gibi bakması veya şunu yapma bu bid'attır dediğin zaman, yani bunda ne kötülük var, ben zikrediyorum. İlk şeytanın ona yaklaşıp telkin edeceği şey bu olacaktır. Yani senin davetinle onun kulakları arasına bir perde koymak, onun kalbine bir ağırlık vermek ve senden uzaklaştırmak olacaktır. Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedih. Sizden birisi bir münker gördüğünde bunu eliyle düzeltsin. Fe in lem yastatih fe bilisani. Eğer buna gücü yetmezse diliyle. Fe in lem yastatih fe bi kalbih. Eğer buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Zalike ad'aful iman. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Ancak bazen davette tedric gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir sahabenin parmağında bir yüzük gördü. Bu yüzüğü olduğu hemen parmağından tuttu, çekti ve yere fırlattı. Ve Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sizden kim ateşten bir halkayı parmağına takmak ister?
Ve Aleyhisselatü Vesselam sırtını dönüp gitti. O sahabe de gitti. Yanındakiler dediler ki şu yüzüğünü al da takmasan da al götür, yani bunu sat, çoluk çocuğuna nafaka olarak yedir. O sahabe dedi ki Allah ondan razı olsun. Ben dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yere attığı bir şeyi bir daha yerden almam. Dikkat edin. Şu bilince bakın. Bir başkası, bir bedevi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinin içerisinde kalktı ve bevletti, affedersiniz. İdrarını yaptı. Diğer sahabeler onun üzerine atıldılar. Dediler ki yani hayır, ne yapıyorsun sen? Yani engellemeye çalıştılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o adamı bırakın. Yani bırakın işini bitirsin, yoksa sizi de kirletecek, kendini de kirletecek dedi. Ee, bırakın işini bitirsin. Ve dedi ki siz dedi kolaylaştırıcılar olarak geldiniz, zorlaştırıcılar olarak gelmediniz. Aleyhisselatü Vesselam böyle davrandı. Ve daha sonra o bedevi mescitten çıkarken ellerini kaldırdı. Dedi ki Allahümme erhamni verham Muhammed ve la tarham ba'dana ahad. Dedi ki ey Rabbim benimle Muhammed'e merhamet et aleyhissalatü vesselam. Bizim dışımızda kimseye merhamet etme. <laughs> Çünkü bu kişi aleyhissalatü vesselam'ın kendisine yumuşak davranmasından ötürü e, sevindi, ancak diğer sahabelere kızmıştı. Şimdi bu iki örnekten neyi kastediyorum? Dikkat edin. İlk parmağından yüzüğünü çekip attığı kimse sahabe olduğu için, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibinde yetiştiği için bilinçli birisiydi ve Aleyhisselatü Vesselam o kişiye söz söylemeden men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi, yani eliyle hemen Aleyhisselatü Vesselam yüzüğü çıkardı, yere fırlattı. Eliyle düzeltti. Niçin? Çünkü o sahabeydi ve onun seviyesi buna uygundu. Zaten seviyesinin böyle olduğunu nereden anlıyoruz? Yere atılan o altın yüzüğü geri almadı o sahabe. Onu alması caizdi. Ancak dedi ki Aleyhisselatü Vesselam'ın yere attığı bir şeyi ben yerden almam. Dikkat edin, bu bilinçli birisiydi. Ancak diğer bedevi bilinçli değildi. Bedevi zaten adı üzerinde bedeviydi, çöllerde yaşıyordu. Yani Medine'de değildi, Aleyhisselatü Vesselam'la sürekli beraber değildi, sahabeler kadar bilinçli değildi. Orada da toprak zemin olduğu için affedersin kalktı böyle bir şey yaptı. Ancak Aleyhisselatü Vesselam biliyor ki o öğrenecek ve diğer sahabeyi uyardı bu konuda. Febilisani, Aleyhisselatü Vesselam ona davrandığı gibi buna. Ha, o halde muhatabınız genç midir, yaşlı mıdır, eğitim düzeyi ne, ne kadar sizi anlayabiliyor?
Hani tabiri caizse karı koca inancı diyoruz ya, yani bu düzeyde birisi midir? Yoksa bir şeyler okumuş, bir fırkadan şuradan buradan etkilenmiş, o bilinçle mi yanınızda? Her kişinin ihtiyacı kendisine göredir, ona göre değerlendirmek lazım. O halde birdenbire elinizle veyahut dilinizle müdahale etmeniz bir yıkıma sebep olacaksa buna dikkat edersiniz, kişilere e, buna göre muamele edersiniz. Ancak neyi söylerim? Siz asla onların bid'atlerini yapmayacaksınız. Hani yapmayın diyemezseniz bile siz kendiniz yapmayacaksınız. Ne demek istiyorum? Ya biz işte cüz dağıtıyoruz, sana bir cüz verelim. Diyeceksin ki teşekkür ederim. Ee, ben e, bunu yapmıyorum. Neden dedikleri zaman o zaman anlatırsın. Dersin ki yani onlara yapmayın değil, kendi üzerinizden niçin yapmadığınızı açıklarsınız. Veya mesela salavat getirdiler, ellerini yüzlerine sürerler. Siz yapmazsınız. Birisi merak eder, size sorarsa dersiniz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde böyle bir şey yok ve ashabı bunu yapmıyordu. Veya buna benzer şeyler. Bu başkadır, bu başkadır. Tıpkı mesela ben örneklerini biliyorum. Ee, işte burada bizim bulunduğumuz mescitte hani bu safların sıklaştırması meselesinde e, hani bir arkadaş var böyle yanaşıyor safı yanındakine değmek için değmek için. Onlar da kaçıyorlar. Yani hani bu pandemi falan da çıktı, insanlar birbirinden uzaklaştı. Ama ben öyle yapmadım. Her o camide süreklilik gösteren insanlara, yani sürekli camiye gelen insanlara tek tek sohbet etme fırsatı buldum. Tanışma fırsatı yakalamaya çalıştım. Ve her seferinde de bir gün birini anlattım. Safların sıklığının önemini, bununla ilgili hadisleri, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın neyi emrettiğini. Bir gün birisi öğrendi, bir başka zaman birisi öğrendi, bir başka zaman. Allah'a hamdolsun bu konuda insanların sayısı arttı. Şu an böyle e, sıklaştıklarını görüyorum. Hatta böyle özellikle ben bu işin sünnetini bilen kimselerin yanında durmaya gayret ediyorum. Bazen bakıyorum ki sağımdaki de biliyor, solumdaki de biliyor. Bu nedir? Çünkü ben onu o kişiye göre, onun anlayışına göre camide yer geniş, yani ne gerek var, yani biz yan yana duruyoruz yeter. Arada bir metre var, yarım metre var. Aradan şeytan geçtiğini bilmiyor bu adam. E bilmediği için ben onu diyorum ya, yani bir doktor e, psikolojisiyle, yani ya da bir doktor durumunda onun hasta olduğunu kabul ederek, ya affedersiniz camiye bevletmekten daha şiddetli bir şey olabilir mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kişiye yumuşak davranıyor. Tıpkı Muaviye İbni Sülemi'nin Namazda konuşulduğu, daha önce caizdi konuşmak, kendisi konuştu. Cariye hadisindeki mesele. Namazdayken birisi hapşırdı, ona dedi ki irhamukallah. Öyle söyledi. Ancak etrafındakiler ellerini vurmaya başladılar. Kimisi yani onu uyardı, ters ters baktı. O namazda konuşmaya devam etti ve dedi ki niçin bana ters ters bakıyorsunuz? Yani ne var dedi, ben ne yaptım? Halbuki hala namazda konuşuyordu. Sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona gidip dedi ki ey ya Muaviye dedi, bizim bu namazımızda dedi dünya kelamı yoktur. Bakınız bu sahabe diyor ki e, ben diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana o kadar yumuşak davrandı ki bundan yüz bularak ben ona şu soruyu sordum. Cariye hadisini hadi sormaya cesaret ediyor. Yani benim böyle bir cariyem var, işte koyunlarımı otlatıyor, bir kurt geldi kaptı gibi. Dikkat edin. Tıpkı başka bir sahabe diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kadar mütebessim birini görmedim. Yani insanlara tebessüm eden. Dikkat edin bu davranış. Tabii siz bu bid'atlere kapılmadan önce insanlara da şunu ortaya koymanız lazım. Bilecekler ki siz dininiz konusunda asla yalan söylemezsiniz. Bundan emin olacaklar. Ve bir konuda siz konuştuğunuz zaman gerçekten o konuya hakim olduğunuzun farkında olmaları gerekir. Bakın bunlar önemli hususlar. Üçüncüsü, e, onların anlayabileceği tarzda anlatılması. Bu çok önemli. Yani bilecekler ki bu kimse bunun cahili değil. Ve siz şunu yapmayın, bunu yapmayın deyip herkesi ürkütme yerine yavaş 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 insanlarla o birlikteliği koparmamak için belki bugün on tane bid'at yapacaklar siz bir araya geldiğinizde, ama bir başka haftaya sekiz tane bid'at olacak, bir başka haftaya beş tane bid'at olacak. Böyle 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 onlar yavaş yavaş sizin anlayışınızı kapacaklar. Tıpkı bir okula bir müdür geliyor, bir müdür tayin ediliyor ve o müdür hemen tutuyor işte sıraların yerini değiştiriyor, masaların, tahtaların, işte e, öğretmenler odasının yerini, şeklini, her şeyi değiştiriyor, kuralları değiştiriyor, işte İstiklal Marşı şöyle okunacak, bu böyle yapılacak. Bu öğretmenler bundan şikayetçi oluyorlar ve hemen o müdür oradan alınıyor. Sonra başka bir müdür geliyor. Ancak bu müdür yavaş yavaş o öğretmenlerle sıcak diyaloglar kuruyor, iyi, iyi ilişkiler kuruyor ve bunun üzerine bir gün diyor ki ya diyor arkadaşlar ne dersiniz diyor, acaba e, şu masayı şuraya koysak nasıl durur? Biri diyor ki hocam iyi durur. O biri diyor ki hocam şöyle yapsak böyle derken peki şu sınıfta şunu yapsak diyor. Peki şurada şunu yapsak, şu saatte şöyle bir aktivite yapsak gibi.
Aslında o bir müdürün yapmak istediği her şeyi yapıyor. Ancak o müdür sevilen birisi olarak orada kalmaya devam ediyor. Önemli olan bizim davranışlarımızdır. Önemli olan bizim kuşatıcılığımızdır. Tıpkı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi yessiru ve la tuassiru. Ey kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Bu manada inşallah eğer bir tedriç, ancak en önemli şart o bid'atleri kendinizin yapmamasıdır. Çünkü niçin yapmamaktır? Yarın bir gün siz ya şu bid'attır dediğinizde iyi de hocam siz bunu yapıyordunuz veya yaptınız derler. Tıpkı benim bölgemde, yaşadığım şehirde mesela ben Fatiha bu namazlarda, şeylerde, cenazelerde falan burada çok yaparlar. Çok meşhurdur yani. Tabii ben yapmıyorum. Konuşmaya bazen bazı nasihat, nasihat yapıyoruz. Acizane. Bitirdiğim zaman yapmıyorum. Ancak bazılarını gördüm ellerini açıyor. Ya da kimisi gelip bana diyor ki hocam diyor ben ellerimi açıyorum ancak ben Fatiha'yı okumuyorum, dua ediyorum. Ben de diyorum ki peki, yani meyyite dua ediyorum. Ben de diyorum ki peki ellerini niçin açıyorsun? Dikkat edin, sırf kınanmamak için ellerini açıyorlar. Seni görenler ne yaptığını düşünüyor diyorum. Ne yaptığını düşünüyor? Fatiha okuduğunu zannediyor. Subhanallah. Sen kimi, yani kimle oynuyorsun? Sana düşen yapmamaktır. Burada bunu yapmamaktır. Sen yapmayacaksın. İnsanların ne düşündüğü, ne nasıl baktığı senin için önemli olmamalıdır. Çünkü bu bir fiil, bir eylem. Bunu yapmayacaksın. Tamam, sen onlara müdahale etmiyorsun yapmayın okumayın diye örnek veriyorum. Çünkü ortam buna müsait değil. Ancak sen de yapmayacaksın. Sen onlara muhalefet edeceksin. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor. Kim insanların kınamasından korkarak yapacağı bir hayrı terk ederse Allah Subhanahu ve Teala onu o insanları, insanlara ona düşman eder diyor. Kim de Allah'ın rızasını gözeterek bir marufu yaparsa ve insanların kınamasından korkmazsa Allah o kişiyi yüceltir. Dolayısıyla biz gerçekten hayatlarımızda bunları yaşıyoruz ve şahitlik ediyoruz. Biz buna şahitlik ediyoruz. Bizim için ölçü kavlen, amelen asla bu bid'atleri yapmamaktır. Kınayıcının kınamasından korkmadan ama karşımdakinin de beni anlamayacağı bir dilde ona e, hitapta bulunmamamdır. Bu manada takip edilecek metodun, sağlıklı metodun bu olduğunu, olduğuna kanaat ediyorum ve bunu yapacak kardeşimize veya kardeşlerimize e, bu söylenenleri kaydı dinlerken not almasını, yani şurada şu şu şu, yani bundan faydalanması için ve böylelikle en e, bu hayırlı işin başında da Allah'tan yardım dilesin. Bismillah ile başlayın, Allah'tan yardım dileyin. Allah'ın yardımıyla e, hayır dileyin ve muvaffak olma konusunda Allah'ın size bunu kolaylaştırmasını Rabbimden dileyin. Ve hâzâ vallahu alem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.